E, önümüzdeki şey, gerçekliği bence net bir şekilde görmemiz e, lazım. E, yani Türkiye'de e, yani şöyle diyeyim, kendimce şöyle bir şey yapıyorum. Keşke bu e, ne bileyim bu kamuoyu araştırması yapan firmaların e, fiilen de gerçekleştirebildiği bir şey olsa. Ama ben hayalen yapıyorum en azından.
Tamam.
Eğer bu toplumu doğru tanımlıyorsam. E, yani diyorum mesela Türkiye toplumunda e, dindar insanlara sorulsun. Yani demokrasi içerisinde mi yaşamak istersiniz? E, Abdülhamid gibi bir padişahın e, otokrasisi, e, hani istibdadı dersek taraf tutuyor gibi gözüküyor. Daha şey diyelim, otokrasisi içerisinde mi yaşamak istersiniz? Tolga Bey, ben size soruyorum. Yani hangi şey e, cevap kazanır?
E, herhalde şey kazanır diye düşünüyorum. Yani ben e, <chuckles> ya bir anda diyorum ki demokrasi kazanır ama şu andaki siyasal eğilime bakıyorum. E, yani Abdülhamit şeyi var televizyonlarda, orada bir şey var. E, yani e, çok net olamadım yani, bilemiyorum.
Evet. Ben Abdülhamid kazanır, e, yani hem de öyle şey yüzde elli bir kırk dokuz değil, yüzde yetmiş otuz, seksen yirmi gibi bir farkla kazanır diye şahsen.
Evet, evet. Olabilir.
Gelelim e, seküler tarafa. Demokrasi mi e, tercih edersiniz? İki seçeneğiniz var. Demokrasi mi tercih edersiniz? Mustafa Kemal gibi e, bir liderin e, otokrasisini mi tercih edersiniz? Ben orada da orada da sonucun gene e, otokrasiden yana e, çıkacağını düşünüyorum.
Tek parti mi? Şöyle diyelim, tek, tek parti mi e, kastettiniz? Yani Mustafa Kemal'in o tek parti döneminden bahsediyorsunuz.
Evet, evet, tek parti dönemini.
Tamam, tamam.
Evet. Yani bu anlamda hani şu, bunu şunun için söylüyorum. Yani bu topraklarda hani dindar olsun, seküler olsun, yani toplumun e, ana mayasının otoriter e, olduğu kanaatindeyim. Geldiğim nokta tecrübeler bunu bana bunu gösteriyor.
Hmm.
Yani bu e, ülkede gerçek anlamda demokratların sayısı e, maalesef şey azınlık. Yani e, gerçekten ne olursa olsun demokrasi diyenler yüzde yirmiyi şey, e, geçerler mi? Bilmiyorum, ben şahsen e, belki çok karamsar gözüküyor olabilirim. Benim açımdan bir soru işaretidir. Dindar e, kesime geldiğimizde yüzde yirminin e, çok büyük bir şey, çok iyimser bir rakam olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle bir problem zaten e, mevcut. Şimdi dönüp baktığımızda yani e, mesela yetmişler, altmışlardan bugüne kadar e, siyasal tasavvur anlamında dindar camia içerisinde ortaya e, konulan e, düşünceler, ürünler, e, ne bileyim dergiler, e, kitaplar vesaire e, taransa yani şunu net bir şekilde e, göreceğiz. Bin defa e, demokrasinin İslamiliği e, sorgulanırken belki on defa şey, saltanatın, hele ki istibdada dönüşmüş bir e, saltanatın İslamiliği sorgulanmamış. Yani hele ki bugünlerde ne görüyoruz? Osmanlı e, üzerinden saltanatın, saltanat içerisinde hele ki Abdülhamid e, istibdadının adeta bir şey, altın çağ, bir ideal e, dönem olarak yüceltilmesi diye bir tabloyla yüze geliyoruz. Ki ben bunu şöyle ifade ediyorum açıklıkla. Yani top, bu toplum e, Kemalist, Hamidist, e, iki, biri dindar, biri seküler, iki otokratlığın, iki otoriterliğin e, arasına sıkışmış e, halde esas. Yani e, dönüp baktığımızda e, her iki e, taraftaki e, kişilerin e, demokrasi istediğini esasen görüyoruz. Ne zaman muhalefetteyken şey, e, demokrasi e, istiyorlar. Demokrasinin araçsallığını seviyorlar.